Değerli izleyiciler, herkese merhabalar. Ben Yasin Emre Gök. Haber kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Bugün sizlere önemli bir mağduriyetten bahsedeceğim. Zira bu mağduriyet aslında toplumsal olarak sorunumuz haline geldi. Düşünsenize, yıllarca okuyorsunuz, emek veriyorsunuz, belli başlı eğitimlerden geçiyorsunuz. Topluma doktor, hukukçu, gazeteci ve birçok mesleki anlamda eğitimli insanlar yetiştiriyorsunuz. Peki Yasin, kimleri kastediyorsun diyecek olanlara ise sözüm, binlerce, yüz binlerce atama bekleyen öğretmenleri konuşacağız. Onların sesi olmaya çalışacağım. Aslında onlar da kendi kendilerinin sesi olmaya çalışıyorlar. Çünkü aslında yapacak bir şey yok. Çünkü onlar mağdur bir durumdalar. Atama bekliyorlar, emek veriyorlar, çalışıyorlar. Bugün atama bekleyen öğretmen Abdullah Dağ konuğum olacak. Ben merak ettiklerimi soracağım. Abdullah Dağ'dan yanıt almaya çalışacağım. Dilerseniz konuğuma bağlanalım. Abdullah Bey merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız efendim?
Merhabalar, teşekkür ederim Yasin Bey. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, 2018'de Akdeniz Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı'ndan mezun oldum ben. Yaklaşık 3 senedir KPSS'ye giriyorum ve bu geçen süre zarfında maalesef henüz atamam yapılmadı. Ancak bu benim atamam yapılmamasının sebebi benim düşük puan almam değil, sadece kontenjanların düşük olmasından dolayı atamam henüz yapılmış değil.
Peki, atama yapılmayan öğretmenlerin durumunu biraz bize özetler misiniz?
Tabii özetleyebilirim. Şimdi şöyle bir durum var Yasin Bey. KPSS özellikle gençler için bir kanayan yara olmaya devam ediyor. Öncelikle bunu söyleyebilirim. Çünkü üniversiteden mezun olduktan sonra bu bizi bekleyen sınavdan sonra maalesef gençler olarak çok fazla geleceğe umutlu bakamıyoruz. Nitekim Türkiye'de ciddi bir bekleyen öğretmen sayısı var. Yani şu anda 460 bin ataması yapılmayan öğretmenden bahsediliyor ve bu gerçekten ciddi bir sayı demek. Yani üniversiteden mezun olduktan sonra bu 460 bin kişinin içinde yarışmak ve verilen düşük kontenjanların içine girebilmek oldukça zor. Bu durumda biz gençleri maalesef umutsuzluğa sürüklüyor. Bu umutsuzluk durumunda hani bir şekilde devletimizin politikalarıyla cevap vermesi gerekiyor. Bir şekilde bir yöntemin, yolun bulunması gerekiyor. En nihayetinde şu anda okullarda 100 bini aşkın öğretmen açığı bulunuyor.
Ve bu 100 bin aşkın öğretmen açığının yanında şu anda hali hazırda 80 binde ücretli öğretmenin olduğunu görüyoruz. Yani bu 80 bin ücretli öğretmenin yerine atama yapılsa en azından bu 450-460 bin sayısının birazcık da olsa eridiğini göreceğiz. Ancak henüz bu ücretli durumda bir gelişme maalesef sağlanamadı ve bizler de atama bekleyen öğretmen olarak da mağdur olmaya devam ediyoruz.
Peki atama bekleyen öğretmenler, buna siz de dahil olmak üzere ne iş yapıyorsunuz ve nasıl geçiniyorsunuz?
Şimdi şöyle Yasin Bey, maalesef dediğim gibi üniversiteden mezun olduktan sonra hayat bizler için daha yeni başlıyor ve bu başlamasının sebebi başladıktan sonra da hayatın zorluklarını görmeye devam ediyoruz. Bu durumda şöyle açıklayabilirim. Evet, kimimiz marketlerde düşük fiyatlarda, ücretlerde çalışıyor. Kimimiz fabrikalarda çalışıyor. Kimimiz özel sektöre dahil oluyor ki özel sektörde ciddi bir sömürü haline gelmeye başladı. Nitekim bizler orada kurslarda, dershanelerde öğretmenlik yapıyoruz. Ancak aldığımız maaş da asgari ücretten daha az bir maaş alıyoruz. Bu durumda maalesef bizleri memnun etmemektedir ve bizler bu şekilde mağdur olmaya devam ediyoruz.
Peki yani bugün sizi konuk aldım. Atama yapılması bekleyen öğretmenlerin aslında bir sesi olmaya çalışıyorsunuz. Sizlerin talepleri nelerdir? Ne gibi talepler?
Yasin Bey, öncelikle ben ve meslektaşlarımızın en önemli talebi yüksek bir kontenjan sayısı elde edebilmek. Yani bu sene biz ciddi anlamda Twitter'da mücadele verdik. Yani sürekli 60 bin hedefimiz vardı. 60 bin kontenjan verilmesi ki bu belki en azından çoğu meslektaşımın işine gelecekti, işine yarayacaktı. Ancak bu 60 bin sesimizin karşılık bulmadı ve sadece 20 bin kontenjan alabildik. Tabii 20 bin kontenjan da maalesef bu kanayan yaraya merhem olmuş değil. Maalesef bu kanayan yarayı sarmadı. Ancak bundan sonrası için bizlerin talebi yüksek kontenjan kesinlikle ve yığılarak gidiliyor bu gençler. Şu an bir yığılma söz konusu. Sürekli fakültelerimizden mezunlar veriliyor ve bu mezunlarda maalesef bir yığılma söz konusu gençler içinde. Bu yığılmanın da biraz önüne geçebilmek için yüksek kontenjanlar verilmesi gerekiyor.
O zaman ben bunu da yani merak ettiğimden dolayı söylüyorum. Birkaç gün önce gündeme düştü. KPSS ücreti 300 TL, yanlış hatırlamıyorsam 300 TL gibi bir rakam oldu ve öğretmenler
Evet.
70 TL, 200.
Öğretmenler dedi ki biz çalışmıyoruz ki biz bu sınav ücretini hem verelim hem de sınavı kazanamayalım. Sizin bu konu hakkındaki düşünceniz nedir?
Dediğiniz gibi çok yüksek ses getirdi. Çok büyük bir kamuoyu oluşturdu bu 270 TL olması. Yani oturum başı 90 TL ciddi bir sayı gerçekten. Yani topladığınızda 270 gibi bir sayı ortaya çıkıyor. Bu da bizleri maalesef üzmüş durumda. Bu devletimizin böyle bir beklenti içine girmesi. Nitekim çoğumuz ya çalışmıyoruz, evde oturuyoruz ya da herhangi bir işte çalışıyoruz ancak düşük bir ücret karşılığında çalışıyoruz. Bu durumda yani 270 gibi bir sayının bizden beklenmesi ve bundan dolayı da sınava karşı bir olumsuzluk ön yargısı bizde oluşmaya başladı. Yani her sene tamam parayı veriyoruz ama gerisi gelmiyor. Yani devamı gelmiyor. Bu durumda gerçekten bizi ciddi sıkıntıya sokuyor. Yani tamam verelim biz bu parayı ama atama gelecek mi gerçekten? Yani istediğimiz kontenjan sayısı verilecek mi? Hayır, bu durumda da maalesef ciddi telaşlarımız var. Yetkililerin bir an önce bunlara kulak kabartması lazım. Bir de bildiğiniz üzere pandemi şartı var. Yani ülkemiz zor şartlardan, zor günlerden geçiyor. Biraz bence bunu da hesaba katmaları gerekiyordu. Şimdi Yasin Bey, bu noktada bizim iki tane talebimiz var. Bu durumda yaş sınırına gelen hocalarımızın emekli olması ve onlar yerine gençlerin gelecek olması ki bu ciddi anlamda bir hizmettir bu gençler için. Diğer bir talebimiz ise ücretli öğretmenlik sisteminin kaldırılması. Yani şu an hali hazırda 80 bin ücretli öğretmenden bahsediliyor. Gerçekten ciddi bir oran bu, orana vurduğumuzda. Bu durumun en azından 80 bin ücretli öğretmeni yerine kadro tercihinin yapılması daha uygun olur diye düşünüyoruz. Tabii bu durumda ücretli öğretmenlik sisteminin kaldırılması vesaire revize edilmesi tabii yetkililerin elinde olan bir durum. Fakat bu durumu sadece MEB'in elinde olduğunu da düşünmüyoruz. Yani biz Twitter gündemlerinde genelde Milli Eğitim Bakanlığı üzerine tweetler atıyoruz. Fakat Milli Eğitim'den gelen talepler de bize her zaman maliye yolunu gösteriyorlar. Yani hem Milli Eğitim Bakanlığı hem Maliye Bakanlığı'nın ortak bir çalışması sonucu belki bu ücretli öğretmenlik sisteminin revize edilmesi ve onların yerine kadrolu öğretmenlerin alması şeklinde olabilir.
Peki. Çok teşekkür ediyorum yayınıma katıldığınız için Abdullah Dağ.
Ben teşekkür ederim Yasin Bey. Bu şekilde bizlerin sesini duyurmanız için ben size teşekkür ediyorum. Gerçekten çok öğretmenler için, atama bekleyen öğretmenler için çok kıymetli bir durum. Sizin bu şekilde bizi sesimiz olduğunuz için. Son olarak ben de buradan atama bekleyen öğretmenler için sürekli bizim sesimiz olduğu için ben de buradan atanamayanlar sayfasına selamlarımı gönderiyorum Yasin Bey.
Biz de selamlar gönderiyoruz. Evet değerli izleyiciler, Abdullah Dağ konuğum oldu. Bu ses burada mı kaldı? Hayır, noktayı koymadık. Bundan sonraki süreçlerde de elimizden geldiğince onların sesi olmaya çalışacağız. Eğer ki ben bugün burada konuşabiliyorsam, ben bugün burada işimi yapabiliyorsam onların eğitimi sayesinde konuşabiliyorum. Buradan da hepsine saygılar ve sevgilerle bir sonraki haber kanalımda görüşmek umuduyla esenlikler.